Bu isim yüzünden çok çektim. 5 sene geç gittim askere. Komutan dedi ki sen ölüsün. Sen Şırnak'ta çığ altında kalmışsın. Salih Yıldırım. Genelkurmay'a dilekçe yazdım. 2004'te askere aldılar. Arabanın lastiklerini çalınmış, isletme lastikleri. Şahit olarak Salih Yıldırım. O mahalleye, o semte hiç gitmedim. Hiç işim olmayan bir yerde taciz olayı oluyor. Beni şahit tutmuşlar. İşte şimdi savcıyı bekliyorum burada. Durduk yere adliye sarayına gelmekten sıkıldım. İsmim Salih, soyadım Yıldırım. Bu isim yüzünden çok çektim. 2012'de bir avukat arkadaş aradı. Bekarım, evlenmemişim daha. Boşanma davası çıktı, çocukların velayeti size kaldı dedi. Dedim ki yani ben evlenmedim ki çocukların vekaleti bana kalsın. Gittim adliyeye, ifade verdim isim benzerliğinden.
Hı hı.
Oradan beraat ettim. 2000 senesinde askere gitmem lazımdı. 5 sene geç gittim askere. Tüm tertiplerim gitti. Düzce'de duruyordum o zaman. Düzce'deki asker şubesine gittim. Dedi ki ile gideceksin Malatya'ya. Malatya'ya gittim, dedi ilçeye gideceksin. İlçedeki askerlik şubesine gittim. Komutan dedi ki sen ölüsün. Nasıl olur dedi. Sen Şırnak'ta çığ altında kalmışsın. Salih Yıldırım. Komutanım ben askere gitmedim ki ben askerde şehit olayım ya da işte çığ altında kalayım ya da çatışmada öleyim. Genelkurmay'a dilekçe yazdım. 2004'te askere aldılar. Kendimi yaşadığıma dair. 5 yıl geç gittim. Ondan sonra bir olay daha olmuştu. Ömrümde gene aynı İstanbul'da bir olay olmuştu. Gene isim benzerliğinde şahit yazmışlar. Arabanın lastiklerini çalınmış, isletme lastikleri. Şahit olarak Salih Yıldırım. O mahalleye, o semte hiç gitmedim. O semte de aklıma gelmedi. Gazi Osman Paşa mıydı? Neresiydi? Şimdi de Antalya'da 2022'de eğlence merkezinde taciz oluyor. Beyefendinin yanındaki hanımı taciz ediyorlar. Şahit olarak Salih Yıldırım gene beni yazmıştı. Ben ömrümde Antalya'ya girmemiş adamım. Adım atmamış. Şimdi onu savcıya izah ettim. Telefon şeylerine de bakabilirsiniz dedim. Yani 2023'ten 2022, 2020'ye kadar bakın dedim. Antalya'ya hiç adım atmamışım ki. Bir de ben eğlence merkezlerine gitmeyen, alkol almayan bir insanım. Hiç işim olmayan bir yerde taciz olayı oluyor. Beni şahit tutmuşlar. İşte şimdi savcıyı bekliyorum burada.
Bu olaylar sizin zamanınızda da çalıyor. Etkiliyor mu sizi?
Etkiliyor çünkü çalışıyorum, mecbur izin almak zorunda kalıyorum her seferinde. Evliyim, 2 çocuğum var. Yaşım 40.
Evet, ne olduysa bu kimlik yüzünden, bu isim yüzünden yani.
Evet, yani ben en kısa zamanda ismimin ya baş tarafına bir isim ekleyeceğim ya da sonuna bir isim ekleyeceğim. Çünkü artık durduk yere adliye sarayına gelmekten sıkıldım. Sağ olun, teşekkür ederim.